4 Aralık. Tarihin bugünü kültürden bilime kadar pek çok önemli olaya sahne oldu. Hadi bakalım neler olmuş? 1791'de Wolfgang Amadeus Mozart'ın ünlü operası The Magic Flute ilk kez sahnelendi. Klasik müzik tarihinin en ikonik eserlerinden biri böylece hayat buldu. 1872'de Jules Rimet doğdu. İleride futbolun küresel bir spor haline gelmesini sağlayacak Dünya Kupası'nın temelleri böylece atıldı. 1971'de CERN'de ilk veri iletimi gerçekleştirildi. Bilim ve teknoloji dünyasında devrim niteliğinde bir adım atıldı. 2007'de NASA'nın Phoenix Mars Lander aracı Mars yüzeyine başarıyla indi ve kızıl gezegende su izlerini araştırmak için yeni bir dönem başladı. Bugün tarih hem kültür, hem spor, hem de bilim alanında önemli izler bıraktı. Abone olmayı unutmayın.